Geçen hafta Nisa suresinin tefsirini bitirdik Allah'ın izniyle. Bir de Nisa suresinin özetini de konuştuk. Orada geçen konular, aklımızda kalması gereken ayetler ve anlamları, İmam Razi'nin değişik açıklamaları o ayetler hakkında, onları konuştuk. Şimdi bugün inşallah Maide suresinin tefsirine başlayalım. Başlamadan önce Maide suresi hakkında genel olarak birkaç şey konuşmamız iyi olur herhalde. Maide suresi medeni surelerdendir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in başından beri okuduğumuz sureler Fatiha suresini okuduk. Ondan sonra Bakara, Ali İmran, Nisa ve şimdi Maide suresi 5. suredir. Bu surelerin içinde Fatiha, tabii ki Fatiha suresinin zaten iki kere indiği rivayet olunuyor. Hem Mekke'de hem Medine'de. Ondan sonra Bakara suresi dedik ki medeni suredir esasen. Son iki ayeti hariç. Ali İmran suresi ondan sonra medeni suredir. Nisa suresi de medeni suredir. Şimdi Maide suresi o da medeni suredir. Ve bu sureler, yani biliyorsunuz zaten Kur'an-ı Kerim'deki surelerin tertibi nuzul sırasına göre değil. Çünkü ilk indiğini bildiğimiz ayet, oku ayeti Kur'an-ı Kerim'in son cüzünde. Nuzul sırasına göre olmadığı için ayetler, medeni ayetler Kur'an-ı Kerim'in başında geliyor ve şimdi Bakara suresini okuduk. Bakara suresinin tahminen Bedir Savaşı'ndan sonraki dönemde nazil olduğu ama yani bir anda nazil olmuş tabii ki ama çoğunca o aralıkta Bedir ve Uhud savaşları arasında indiği aktarılıyor rivayetlerde. Ondan sonra gelen Ali İmran suresi Uhud savaşından sonra, Hendek savaşından önce inmiştir. Ali İmran suresinden sonra gelen Nisa suresi de Ali İmran suresinden sonra inmiştir. Yaklaşık Hicri 3 ila 5 seneleri arasında. Maide suresi de Nisa suresinden daha sonra inmiş bir suredir. Öyle biliniyor. Öyle rivayetlerde öyle geliyor. Bir de Maide suresinde çok önemli olan birkaç ayetten bir tanesi mesela bugün dininizi kemale erdirdim ayeti. Mesela 3. ayet Maide suresinde. O ayetin tefsirinde o konuya geleceğim ama yani bu ayetin Kur'an-ı Kerim'in en son ayetlerinden, en son inmiş ayetlerinden bir tanesi olduğu aktarılıyor. Demek ki yani en son inmiş surelerden bir tanesidir. Böyle olmakla birlikte de demek ki Medine'de Müslümanların, Müslüman devletinin belli bir güce sahip olduğu dönemdir bu. Ondan sonra Müslümanların bir cemaat olarak, bir topluluk olarak belli bir şekil almış olduğu dönemdir. Bir de nübüvvetin en son dönemidir. Ve böyle olmakla birlikte de Nisa suresi ağırlıklı olarak demek ki nedir? Ahkam ayetleriyle zengin olan bir suredir. Bunu neden anlatıyorum? Çünkü sureyi okuduğumuz zaman ve tefsirini anlamaya çalıştığımız zaman bunları tabii ki göz önünde bulundurmamız lazım. Bu ayetler neyi ifade ediyor ve kime ifade ediyor? Bu ayetlerin muhatabı olan sahabi efendilerimiz artık bundan önceki gelen hükümleri, bundan önceki gelen hikmeti, ondan sonra bundan önce onlara anlatılmış olan iman hakikatlerini, ahiret hayatı hakkında bilgileri, bunların birçoğunu okumuşlar, öğrenmişler. Okumuşlar derken yani Kur'an yazılı olarak inmedi de öğrenmişler ve uygulamaya da koymuşlar ve yani tabiri caizse Müslümanlık yolunda Bayağı bir yol almış bir topluluğa inmiş bir suredir bu. Bunu göz önünde bulundurmamız kesinlikle gerekiyor. Şimdi ayetlerin tefsirine başladığımız zaman bunu neden söylediğim biraz daha inşallah açığa kavuşmuş olacaktır. Şimdi sure şöyle ayetle başlıyor. Ey iman edenler. Bir kere yani surenin ilk cümlesi ey iman edenler diye başlıyor. Direkt olarak müminlere bir hitap olduğu için müminlerin çok dikkat etmesi gerektiği bir husustur. Ey iman edenler, sözleşmeleri yerine getirin. Bir kere akd kelimesi, ayette geçen el-ugud kelimesi var. Ugud tabii ki çoğuldur. Akd kelimesi Arapçada bir şeyi bir şeye çok sıkça bağlamak demek. Allah Teala akitleri yerine getirin dediği zaman da bu yani akt kelimesiyle ifade edilen Allah'ın emirleridir ve akitleri yerine getirin demek de yani bu tabir neden kullanılmış? Çünkü Allah'ın emirleri müminlere sanki bir şeyi bir şeye çok sıkı bir şekilde bağlamış gibi o emirler Müslümanlara, müminlere bağlanmıştır. Ve o müminlerin o emirleri ve yasakları tabii ki yerine getirmesi kesinlikle farz olmuş oluyor. Ayetin ilk cümlesi bu demektir. Ondan sonra bunu dedikten sonra ayet ne diyor? İhramlı iken avlanmayı helal saymamanız şartıyla çeşitli hayvanlar size helal kılındı. Elmalı Hoca biraz değişik ve karışık bir, gerçi yani Osmanlı eğitimi görmüş bir adam, yani o karışık yazsa da herkes anlıyordu da biz bunu biraz daha basitleştirirsek ilk cümle ne diyor? İhramlı iken avlanmayın. Yani işin özü budur. Cümle yani şöyle başlıyor. Hayvanlar size helal kılındı. İhramlı iken avlandığınız hayvanlar hariç. Yani cümle böyle bir cümledir. Burada da ifade edilen nedir? Yani anlaşılan nedir? Anlaşılan şimdi bir kere hayvan derken burada ayette geçen behimetu veya behime kelimesi var. Behime aklı olmayan her canlıya Araplar derler bir kere. Yani hayvanların hepsine behime derler de ve özellikle karada ve suda yaşayan memelilere özellikle behime derler. Behimelerin hepsi size helal kılındı deniyor ayette. Ondan sonra buna istisnalar geliyor. Birinci istisna demek ki nedir? Birinci istisna ihramlı iken avlanma istisnasıdır. İhramlı iken avlanmak demek ki yasaktır. Böyle bir şey yaparsan da o av haram olmuş oluyor. Tamam. Şimdi hayvanlar helal kılındı ne demek o zaman? Hayvanı ne yapmak helaldir? O da yani bu cümlede, bu cümlenin tefsirinde şöyle anlatılıyor. Hayvandan şöyle faydalanmak, yani binmek falan değil. O hayvanı kesmek suretiyle faydalanmak. Bundan da işte derisidir, kemiğidir, ondan sonra yünüdür, etidir falan, onlardan faydalanmak anlamında. Yani işin özü. Şimdi okuyacağımız 4-5 ayette anlatılanlar yiyeceğe aittir. Helal ve haram derken işte hayvan haramdır, avlanmak helaldir derken bir şeyi yemek veya içmek helal midir, haram mıdır? Bu sorulara açıklama geliyor bu ayetlerde. İhramlıyken derken de yani hac veya umre için veya işte hac ve umreyi birlikte yapmak için niyetlenip de ihram giyen birisinin avlanması veya yani bir hayvanı öldürse bile, kesse bile o hayvanın eti haram olmuş oluyor. İkinci bir açıklama da tefsirde şöyledir. İhramlı derken yani hurum kelimesi geçiyor ayette. Haram bölgesine dahil olmuş birisine de, birisi için de kullanılıyor bu kelime. O yüzden müfessirlerin bazıları demişler ki buradaki ihramlıyken avlanma konusu değil. Çünkü insan kendi memleketinde, özellikle yani eski zamanlarda kendi memleketinde ihramı giyip birkaç gün Mekke'ye kadar, haram bölgesine kadar yol gidiyor olabiliyordu. O yol üzerinde avlanma yasak değil. Haram bölgesine girdikten sonra bu yasak gelmiş oluyor. Haram bölgesinde avlanmak yasaktır diye açıklamışlar. Ama çoğunlukla kabul gören görüş, ihram giydiysen hac veya umre niyetiyle artık avlanmak yasaktır emridir. Ondan sonra da ayet ne diyor sonda? Ancak haram oldukları size okunacak olanlar müstesna. Şimdi başta dedi ya hayvanların eti size veya hayvanlar size helaldir. Ondan sonra deniyor ki haram oldukları okunacak olanlar müstesna. Demek ki bundan sonraki ayetlerde bu helale istisnalar gelecek. Bir de helalin ne olduğu biraz daha açıklanacak. Ona da geleceğiz inşallah. Sonunda da Allah, şüphesiz Allah dilediği hükmü verir diye okuyoruz. Evet. Bir de önemli olan avlanma derken Maide suresinin 96. ayetinde biraz daha açıklanıyor konu. Avlanma derken bu denizde avlanmak değil. Sadece olarak karada avlanmak. Maide suresinin 2. ayeti anlam olarak da metin olarak da yüklü bir ayet. Ey iman edenler diye başlıyor bir daha. 1. ayet gibi. Allah'ın alametlerine, haramaya, kurbanlık hediyelere, gerdanlıklarına ve Rablerinden lütuf ve rıza bekleyerek Kabe'ye yönelenlere sakın saygısızlık etmeyin diye başlıyor ayet. Yine Arapçada yani saygısızlık etmeyin diye başlıyor. Ondan sonra neye saygısızlık edilmemesi gerektiğini ayet sayıyor. Birincisi nedir? Allah'ın alametleri deniyor. Allah'ın alametleri derken burada şeair kelimesi var. İşaret kökünden geliyor. Muş'ire bildiren demek. İşarda bildirmek demek. Allah'ın şeairleri de yani Allah'ın bildirdikleri de ne demektir? Bunu açıklarken mesela Hasan-ı Basri diyor ki Allah'ın şeairi yani Allah'ın bildirdikleri Allah'ın dinidir. Ayette ne demek oluyor? Allah'ın dinine saygısızlık etmeyin. Bu da yani ekser müfessirlerce açıklaması şöyledir. Allah'ın farzlarını, emirlerini ve yasaklarını kesinlikle gözlemeniz lazım. Onları ihlal etmeyin. Hürmetsizlik etmeyin bu demek. Ayetler çoğunca helal, haram, yiyecekler, işte yasaklar, emirler konularını içeriyor dedik ya. O konuların ne kadar önemli olduğunu bu cümle ifade etmektedir diye açıklanıyor. Demek ki Allah'ın işaretlerine veya Allah'ın dinine saygısızlık etmeyin deniyor mealde. Ondan sonra ikinci neye saygısızlık etmeyin? Haram aya veya haram aylara. Haram aya saygısızlık etmeyin ne demek peki? Bu biraz tartışma konusudur. Neden? Çünkü eski Arapların haram saydığı 4 tane ay vardı. Bunu da yani siyerden çoğunca biliyoruz. İşte haram aylara saygısızlık etmeyin diyor ayet. Bu da yani ne demek? Neden böyle bir emir gelmiş olsun? Çünkü eskiden Araplar, bu da yani siyerde çok geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de başka ayetlerde de geçiyor. Adamlar şimdi haram dedikleri aylarda savaş yapmazlardı falan. Ama işte güzel bir kervan geçiyor.
Sahranın ortasında koruması falan da yok. Ama haram ay. Adamlar diyorlardı ki tamam biz bu 15 günü mesela bu aydan 15 günü diyelim Ramazan ayından 15 günle takas ettik. Bunun haramlığını işte oraya aktardık. Şimdi haram değil deyip istediklerini yapıyorlardı. Kur'an geliyor diyor ki yani kural varsa vardır. Kanunlara saygı göstermek lazım. İşte haram aylara saygı gösterin veya haram aya. Yani tefsirde gelen açıklama budur. Ama dediğim gibi biraz karışık bir ayet. Karışık olduğuna da geleceğim. Çünkü bazı müfessirler demişler ki bu ayet yani mensuh bir ayettir. Hükmü ortadan kaldırılmıştır. Çünkü İslam dininin hükmüne göre 4 tane haram ay diye bir şey yok. Geleceğim o konuya da. Ondan sonra saygısızlık etmeyin sırasında ne var? Kurbanlık hediyelere saygısızlık etmeyin. Kurbanlık hediye derken ayette geçen yani hediye kelimesidir. Bu hediye de ne demektir? Yani Türkçe'ye en kolaydan hediye diye çeviriyorlar. Hediye insanların o zaman Arapların Kabe'ye kurban olsun diye gönderdikleri işte devedir, sığırdır, koyundur. Bu hayvanlardı. Onları da yolda güçleri yetti mi saldırıp yağmalıyorlardı. Onlara hürmet edin deniyor. Ondan sonraki kelime de garip bir kelime. Gerdanlıklarına deniyor. Yani onların galayet kelimesi var ayette. Galayet ne demek? Bu kurban diye yollanılan hayvanlar bu hediyelerin boynuna yani işaret olsun diye bir de güzel gözüksün diye işte şaşalı gözüksün diye boyunlarına bir şeyler takarlardı. Bu galayet denen şey odur. Galayide hürmetsizlik etmeyin ne demek? Hayvanın boynuna takılmış bir şeye hürmetsizlik etmeyin ne demek olabilir? İki türlü açıklanıyor. Birincisi o şeye yani hayvana saldırmayın anlamındadır. İkincisi de yani kurban için adanmış ve yola çıkmış hayvanların üzerindeki şeylere bile saygısızlık etmeyin. Yani üzerindeki şeylere bile dokunmayın anlamında. Yani bu yasağı güçlendirmek için böyle bir ifade kullanılıyor deniyor tefsirde. Ondan sonra ne deniyor? Rablerinden lütuf ve rıza bekleyerek Kabe'ye yönelenlere sakın saygısızlık etmeyin. Yani hacca gidenlere demek. Hacca ve umreye gidenlere. Ve burada Rablerinden lütuf ve rıza bekleyerek deniyor. Lütuf ve rıza beklemek ne demek olabilir? Eğer bir insan hacca veya umreye niyet ettiyse ve Kabe'ye doğru yol aldıysa Allah Teala'dan ne bekliyordur? Allah Teala'dan Allah'ın razılığını bekliyordur, rızasını bekliyordur. Peki lütuf ne demek? Bu da müfessirlerce insan hacca gittiği zaman hac günlerinde ticaret yapmasına müsaade anlamını taşıyor diyorlar. Yani oraya yönelen insanların bazıları bir maddi bir menfaat elde etmek niyetiyle de gitmiş olabilir. Tabii ki yani bu niyet haccı bozmaz diyorlar ama o zaman para yapacağım, ticaret yapacağım, zengin olacağım düşüncesiyle hacca giden haccı kabul olur mu? Olmaz tabii ki. O niyetin çoğunca Allah'ın rızası ve biraz da işte Allah'ın lütfu veya ticaret edip para kazanmak olabilir diyorlar. Yani böyle olursa hac kabul olur diyorlar. Yani ayette geçen Rablerinden lütuf ve rıza bekleyerek Kabe'ye yönelenler demek, hacca ve umreye giden ve hacca ve umreye hem ibadet için hem de ticaret için gidenler demektir. Evet, bu kategorilere saygısızlık etmeyin diyor ayet. Ondan sonra ne diyor? İhramdan çıktığınız zaman avlanabilirsiniz diyor. Bir önceki ayette, yani birinci ayette ihramda iken av yapamazsınız. Yaparsanız o hayvanın eti haram olur diye okuduk. Bu ayet o konuyu açıklıyor ve yani ihramdan çıkar çıkmaz avlanma izni vardır diyor. Sizi Mescid-i Haram'dan çevirdiklerinden dolayı bir topluma karşı olan kininiz sizi saldırıya sevk etmesin diyor. Bu konu biliyorsunuz Müslümanlar hacca gidiyorlar. Yani uzun konu o zaten, tefsirde daha sonraki ayetlerde gelecek, açıklanacak daha geniş olarak. Müslümanlar bayağı yol alıp hacı yapmak için gidiyorlar. Ondan sonra müşrikler onların önünü kesiyor, izin vermiyor vesaire. Resulullah da onlarla barış imzalıyor. Geri geliyorlar Medine'ye. Bu olaydan dolayı onlara karşı olan kininiz sizi saldırıya sevk etmesin diyor ayet. İyilik ve takva üzerinde yardımlaşın, günah ve düşmanlık üzerinde yardımlaşmayın. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın azabı çetindir diye ayeti okuyoruz. Maide suresinin 3. ayeti Hurrimet diye başlıyor. Hurrimet demek haram kılındı demek. Ondan sonraki de aleykum kelimesi de size demek. Yani hurrimet aleykum size haram kılındı. İki nokta. Neler haram kılınmış? Leş birincisi. Yani leş demek ayette geçen kelime meyte kelimesi. Meyte ne demek? Bu yani bundan sonraki kategorilerde de biraz daha açıklanacak ama yani genel olarak meyte kendiliğinden ölmüş hayvan demek. Birinci ayette söyledik ya, behime dedik. Behime ne demek? Hayvan demek dedik. Meyte de işte o hayvanın ölmüş hali. Bu da ilginç bir notu var İmam Razi'nin. Bu ayet diyor müşriklere bir cevaptır. Neden? Çünkü müşrikler diyorlardı ki, yani Müslümanlara, müminlere diyorlardı ki nasıl oluyor da siz kendi öldürdüğünüzü yiyorsunuz, Allah'ın öldürdüğünü yemiyorsunuz. Öyle şey mi olur? Yani akıl işi değil. Yani müminlerin bu şekilde kafasını karıştırmaya çalışıyorlardı. Bu ayet bu konuya noktayı koymuştur. Demek ki işte meyte yemek haramdır. Ondan sonra ne haramdır? Kan. Kanı da eski Araplar bağırsağın içine doldurup, kurutup, pişirip yiyorlardı. İlginç bir şey, bugün bile aynı şeyi yapan, yani sosis gibi et yerine kan dolduruyorlar bağırsağa, kurutup yiyorlar. Ondan sonra domuz eti. Tabii ki. Domuz eti neden haramdır diye kafa yormuşlar müfessirler.
Eskiden böyle dergilerde, İslami dergilerde veya işte gençsin, hep böyle hikmet noktasında yasağı değerlendirme. Mesela bir yasak varsa muhakkak zararı vardır. Bir emir varsa da muhakkak faydası vardır. Böyle fazla takılınca buna, hikmetlere fazla takılınca doğru mu yanlış mı o ayrı bir konu. Fakat bunun yanlış tarafları da oluyor. Mesela o hikmetli tarafı kalksa sanki onu yiyebilir misin gibi geliyor. Onun için eskiden domuz etiyle ilgili çok şu söylenirdi. Bir, hem cinsini kıskanmayan bir hayvandır diye. İki, etinde çok fazla trişin barındırır. Üç, kendi pisliğini yer. Bazen can bile yer.
Tefsirde geçen İmam Razi'nin düştüğü not pek yani bu konunun üzerinde çok durmamış. Ama dediği şey, domuz diyor şehvetli ve arzulu bir hayvandır diyor. Yani o yemek konusunu zaten siz de dediniz. Gördüğüne saldırır, her şeyi yemek ister. Yani şehvetini kontrol etmez. O domuzu yediği zaman da O notu da düşüyor. Diyor ki çağdaş bilimle falan bu yerlere yeni geldik ama İmam Razi diyor ki 12. yüzyılda insan bir şey yedi mi o yediği şey insanın huyuna etki eder. Ondan dolayı da insan domuz yediği zaman domuz da çok yani şehvetine düşkün olduğu için, arzularına düşkün olduğu için insanın şehveti kontrolden çıkar. Yani buna çok meyleder insan. Yani haram olmasının sebeplerinden bir tanesi de budur diyor. Yani tefsirde bu geçiyor. Ama tabii ki yani bu konuda noktayı koyamayız. Çünkü yani hikmetin tamamını biz bilemeyiz tabii ki. Allah Teala'dan başkası bilemez. Ondan sonra ne diyor ayette? Allah'tan başkasının adı anılarak kesilen. Güzel bir çeviri. Çok güzel bir çeviri. Çünkü burada ehelle kelimesi geçiyor. Ehelle demek sesini yükselterek konuşmak demek veya sesini yükseltmek demek. Bir şeyi keserken yüksekten başkasının adını anarak onun için kesiyorum deyip de kesilen bir şey, yani bir hayvanın eti haramdır ayete göre. Bu konuya geleceğim ama. Çünkü evet yani teferruatlı bir konu. Ondan sonra boğulmuş. Boğulmuş demek yani insanın boğup öldürdüğü veya kendiliğinden boğulmuş. Mesela tuzağa düşmüş, boğulmuş hayvan ölmüş. O haram olmuş oluyor. Veya işte suya düşmüş, boğulmuş veya insan boğmuş da öldürmüş. Bu şekilde ölen, yani kanı akmazsa meyte olmuş oluyor hayvan. Ondan sonra vurulmuş deniyor. Vurulmuş ne demek? Ben ilk okuduğum zaman dedim ki tamam avlanmak o zaman haram mı oluyor? Değil, yani vurulmuş demek yani döverek öldürmek demek. Yani ölesiye kadar hayvanı vurup vurup öldürmek. O şekilde ölmüşse hayvan haramdır. Ondan sonra yukarıdan düşmüş. Yani dağdan falan yuvarlanmış ölmüş. Boynuzlanmış. Boynuzlanmış şey demek. Mesela iki tane koç dövüşüyorlar. Biri birisini işte vuruyor vuruyor öldürüyor. O şekilde ölmüşse hayvan haramdır. Ondan sonra canavar yırtmış olup da canlı iken kesmedikleriniz deniyor. Buradaki canavar derken yani es-sabu kelimesi var. Es-sabu kelimesi azı dişi olan ve insan ve hayvana saldıran yırtıcı hayvan demek. Mesela aslandır, mesela işte kurttur, mesela ayıdır. Eğer böyle bir hayvan başka bir hayvanı, yani normalde helal olacak bir hayvanı öldürmüşse onu ölü buldunuz mu yiyemezsiniz. Ama ayet ne diyor işte? Canlı iken kesmedikleriniz. Demek ki insan yetiştiği zaman eğer yani hatta tefsirde şöyle geçiyor, gözü bile, sadece gözü bile kımıldıyorsa onu kesip de etini yemek caizdir deniyor. Ondan sonra dikili taşlar üzerine boğazlanan hayvanlar, yani dikili taşlara veya putlara tazim için kesilen veya direkt onların önünde kesilen hayvanlar ve fal oklarıyla kısmet aramanız size haram kılındı. İşte bu et ve yiyecek olayları bittikten sonra en sonunda da bir fal okları konusu var. Bu fal okları ne demek ve neden yiyeceklerin içinde anılmış? Bu da tefsirde şöyledir. Bunu çoğunca para kazanmak için ve yani parayla malla ilgili olduğu için bu konunun içinde geçiyor diyorlar. Ama fal okları denen şey, şimdi Araplar eskiden bir iş hayır mıdır, şer midir? Veya bu yolculuğa çıkayım mı, çıkmayayım mı? Veya işte falanca yere gitsem benim için uğurlu mudur, uğursuz mudur? Deyip de işte oklar korlardı.
Rastgele çekiyorlar. O oklarda da işte hayırlı hayırsız bir de boş oklar var. Boş çıktı mı bir daha yapıyorlar. Hayırlı veya hayırsız cevabını alasıya kadar yapıyorlar. Ondan sonra cevap aldıkları zaman da diyorlardı ki falan put bana bu cevabı verdi. Bana yol gösterdi gibisinden. Bu şirk olduğu için yani falanca put bana yol gösterdi veya bana işte bu yolun uğurlu olduğunu bildirdi veya işte bana şans verdi gibisinden düşündükleri için bu haramdır diye tefsirde açıklanıyor. Yani olay o okların kendisi değil. Olay insanların o oklara yüklediği manadır. Bunlar anlatıldıktan sonra yani bunların hepsi haramdır deniyor ayette. Bunların hepsi haramdır derken yine yani öyle bir algı oluşmasın ki Kur'an-ı Kerim haramlar ve yasaklar kitabıdır. Ya baştan dedi ya her şey helaldir ama aşağıdakiler istisnadır. İşte bu istisna ayetleridir. Yani neyin haram olduğu o yüzden anlatılıyor. Bunların hepsi doğru yoldan çıkmaktır deniyor. Gerçi bu da biraz enteresan çeviri olmuş. Başta Allah'ın dinine saygısızlık etmeyin diye okuduk. Başta derken surenin başında. Bunlar işte Allah'ın dinine saygısızlıktır veya haramdır yani. Böyle anlayabiliriz kolayından. Bugün kafirler dininize karşı ümitsizliğe düşmüşlerdir. Onlardan korkmayın, benden korkun. Bugün dininizi kemale erdirdim, size nimetimi tamamladım. Size din olarak İslam'ı beğendim. Bu not, bu haram helal ayetlerinin içinde sanki bir parantez gibidir. Çünkü sanki konu tamamen değişmiş oluyor burada. Bu da yani Kur'an-ı Kerim'in edebi üslubunun bir yönüdür. Ahkam açıklanıyor. O ahkamın arasında bu ahkamın nedenleri veya işte sonuçları hakkında ayetler geliyor. Ondan sonra bir de Allah-u Teala'nın isimleri, sıfatları hakkında ayetler geliyor. Ondan sonra ahkamlara geri dönülmüş oluyor. Bu yani Kur'an-ı Kerim'de her yerde gördüğümüz bir üsluptur. Burada da aynı şekilde parantez içinde bugün kafirler dininize karşı ümitsizliğe düşmüşlerdir deniyor. Bu ne demek? Bir kere bugün ne demek? Bugün yani bu ayetin indiği gün mü demek? Değil tabii ki. Bugün demek yani bundan sonra demek. Yani başka ayetlerde yani dün der veya işte normal konuşmada dün yani bir önceki gün anlamında değil, yani eskiden demek. Bugün de yani bugün, şimdiki zaman ve sonrası demek. O şekilde anlamamız lazım ayeti. Demek ki Allah Teala ne diyor? Bugün dininizi kemale erdirdim, size nimetimi tamamladım diyor. Yani bu dinin kemale ermesiyle birlikte kafirler neye karşı ümitsizliğe düşmüşler veya neye karşı ümitlerini kaybetmişler? Dininize karşı deniyor ayette. Ama bu da ne demek? İslam dinini yenmeyi veya İslam dinini yok etmeyi kastediyor ayet ve İslam dinini yok etme ümidi onlarda artık yoktur. Çünkü hatta Hendek Savaşı'na kadar gelip de yani Hendek Savaşı'nda adamların gayesi neydi? Adamların planı neydi? Gideceğiz Medine'ye, artık yani bu sorunun, bu problemin başka çözümü yok. Medine'ye gireceğiz. Kadın çocuk demeden hepsini katledeceğiz. Sıfırlayacağız yani bir tane bile Müslüman bırakmayacağız ve bu sorun hallolmuş olacak diye 10 bini aşkın değişik kabilelerden insan toplayıp da Medine'nin üzerine gelmişlerdi. Ama demin işte o yüzden anlattım bu kronolojiyi. Maide suresi Resulullah'ın hayatının artık son devirlerine denk geliyor. Ve o devirlerde de artık müşrikler neyin ne olduğunu, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu iyice anlamışlar ve İslam dininin kökünü kazıma ümidini artık kaybetmişler. Ve ahirete kadar da bu böyle devam edecektir. Ondan sonra da dininizi kemale erdirdim deniyor ayette. Dininizi kemale erdirdim demek veya dininizi kamil ettim veya tamamladım diye de geçiyor bazı tefsirlerde, bazı meallerde. Bu ne demek? Eğer bu ayette dininizi kemale erdirdim diyorsa bundan önce din kamil değil miydi? Tabii ki kamildi. Din her zaman, İslam dini her zaman kamil ama her zaman için indiği kadar kamil. Çünkü bazen işte bazı ayetler inmiş, ondan sonra nesh olmuş, ondan sonra yerine başka ayetler gelmiş vesaire. Yani her ayet veya Kur'an-ı Kerim veya İslam dini her zaman için indiği şekliyle kamil. Ama bu ayetin inmesiyle birlikte artık din tamamen o gün için ve ondan sonrası için kamil olmuş oluyor ve ahirete kadar da bu şekilde devam edecektir anlamında bu ayet açıklanıyor. Ve bundan sonra da zaten hadisçiler diyorlar ki bu ayetten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyada 81 veya 82 gün yaşamış ve o süre içinde de ne bir emir, ne bir yasak, ne bir neshetme, ne bir ilave dine gelmemiş. Ayetler inmiş de ama yani dinin şekli, dinin hükümleri değişmemiş. Evet. Ondan sonra da size din olarak İslam'ı beğendim diyor ayet. Size din olarak İslam'ı beğendim demek, şimdi size nimetimi tamamladım, size din olarak İslam'ı beğendim cümlelerini Ehl-i Sünnet alimleri şöyle anlıyorlar ve açıklıyorlar. Diyorlar ki demek ki insanın dini, insanın imanı Allah'ın elindedir. Yani Allah veriyor insana imanı. Çünkü yani zaten biliyoruz ki Nahl suresinin 53. ayetinden sizde nimet namına ne varsa hep Allah'tandır deniyor. Yani sizindeki bütün nimetler Allah'tandır. Bu ayette diyor ki size nimetimi tamamladım, size din olarak İslam'ı beğendim. Demek ki İslam'ı veren de Allah'tır. Demek ki insanın İslam'a gelmesi, yani İslam'ı beğenmesi ve kabul etmesi sadece ve sadece Allah'ın elindedir. Ondan sonra bunu da söyledikten sonra bir de yani nimetimi tamamladım, din olarak İslam'ı beğendim. Yani Allah Teala eğer beğenmişse demek ki yani nimetin en mükemmeli ne olmuş oluyor? İslam dini olmuş oluyor. Yani İslam dininden daha mükemmel bir nimet olamaz. Evet, bu parantezi kapatıp da ayet şöyle devam ediyor. Kim açlıktan daralır, günaha istekle yönelmeden bunlardan yemek zorunda kalırsa ona günah yoktur. Demek ki daha önceki konu devam ediyor. Yasaklar geldi. Yasaklardan istisna olarak eğer birisi açlıktan daralır, yani açlıktan daralır derken ayette geçen el-mehmesatu kelimesi var. Mehmesatu demek Yani açlık demek ama kim acıkırsa değil, kim açlıktan daralırsa demek. Yani adam o kadar acıkması gerekiyor ki. Hatta tefsirde bunu daha detaylı tesvir de ediyorlar. Mide diyor, yani midesi beline yapışmış mı diyorlar, ne diyorlar. İnsanın midesi bomboş, yani açlığın son noktasında, yani ondan öteye geçerse artık hayatı tehlikeye girer. Öyle bir durum varsa ne olur? Günaha istekle yönelmeden, yani bir hoca bunu anlatırken şöyle bir örnek verdi. Dedi ki tamam yani açlıktan ölüyorsun ama işte bir domuz yakalayıp da tamam bunu da bir tadına bakalım deyip de yani girişme suretiyle değil. Günaha meyletmeden sadece olarak hayatını devam ettirebilmek için ve işte bu açlıktan daralma durumunu ortadan kaldırmak için yetecek kadar yemek nedir? Mübahtır. Yani bunda günah yoktur. Çünkü Allah bağışlayan, merhamet edendir. Allah bağışlayan ve merhamet edendir. Bu istisnaya bakıp da bunu açıklayacak olursak Allah'ın bağışlaması, yani belli açık haramı tüketiyorsun ama Allah bunu bağışlıyor ve işte bu haramın Allah Teala tarafından helal kılınması da onun merhametindendir. Yani rahim oluşundandır. Bu cümlede bu şekilde açıklanıyor.